Merhaba arkadaşlar. İyi ben oynuyoruz. Şimdi videosu çekiyorum size. Biraz videosu çekeyim demek istedim yani. Su yaratıcı dünyama deneyim de oluyor. İyi, kalan videolar sık sık devam edecek. Yani biraz Minecraft oluyorum ki sizi bedelin. Sizi bedelin videoyu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'a. Böyle kılıyoruz. Böyle. Bir de böyle. Evet. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son. Şuraya bir maden bir ev yapacağım. Yaratıcıdayız. Şurada bir şey. Alo. Malzemesi kullanayım.
He?
Su.
Ne oldu?
Ev yapacağım, ev ev. Su mu olsun, su mu?
Ha.
Bu olsun değil mi?
Ha, olsun.
Cam.
Dur.
Bir ben bakayım cama. Cam lazım bir de.
Umutcan şurada. Şu bölümde.
Nerede?
Orada gez ya da bak şuraya da bak. Nereydi ora?
Buraya. Bakayım.
Şuraya da bak. Ya, ya da direkt şuraya cam yaz. Cam yaz. Hı. Hı, çıktı.
Hmm, tamam bunu, bunu kullanacağım. Bilgisayar var mı diye.
Umut sen gerçek Minecraft'ı mı oynuyorsun? He?
Evet.
Dur bir. Gerçek Minecraft'ı bir bakacağım.
Gerçek valla. Gerçek gerçek. Gerçek, ben bunu alıyordum.
Gerçek bu. Gerçek mi?
Yok Umut, bu gerçek değil.
Orada.
Koltuk falan yok ki, bu gerçek değil.
Yani şey iyi. Ama ev yapabiliyorsun. Benim dünyama yüklesene bunu. Yapma.
Yok.
Niye?
Umut, o gerçek değil ama. O Minecraft gerçek değil Umut.
Ama ev yapıyorsun.
Evi her Minecraft'ta yapabiliyorum.
Bunda.
Onda da.
Evet, bunu kırdık yani. Tekrar iyi yapılacak da bir badire edeceğiz. Maden olacak bunlarda. Ziblit falan olursa maden yapacağım. Şöyle işte. Bir maden yapacağız işte. Şuraya ya da su olsa. Şu burada olsun, burayı kazanalım. Burada maden olabilir belki. Bir kazanım da maden olabilir bunlarda. Maden maden. Maden olabilir yani. Buraya merdiven yapıyorum da. Biraz daha kazanayım şöyle. Aha, orada bir şey buldum. Ha, maden buldum vallahi. Ana, maden buldum burada.
Kas kas.
Ha, maden buldum burada. İyi iyi vallahi. Burada maden buldum arkadaşlar. Şurayı da kazanalım. Buradan çıkmak için bir de merdiven yapacağız. Şöyle şöyle dikeceğiz. İşte bu merdiven. Biraz daha kazalım şöyle. Şöyle biraz daha kazalım. Hem mesele de alalımdır. Yatak bölümünden mesele. Meseleler olacak. Yani bu Minecraft'ın birinci bölümü. Maden arıyorum burada. Burası, burası merdiven. Burada merdiven yapıyorsun.
Epey büyüteceğiz. Öncelikle şuraya bir yazalım. Maden yazalım. Şuraya maden yazacağız. Bunu yazsak. Buraya yazacağız. Şuraya. Maden. Kimse demeyin. Demeyin. Maden kimse demeyin. Kana sen de yüklesene bunu. Birlikte oynamayın. Yükledi. Birlikte oynayalım biz.
Benim şarjım bitiyor.
Üf. Dur, dur sana sana daha tetireyim mi?
Getirsene, getir.
Dur tetireyim bekle. Ha. Ha.
Umut taksana şuraya.
Sen şunu tak. Taktım.
Ben de bunu taktım.
Birlik, birlikte oynayalım mı?
Dur Umut, şuraya bir yolculuk bitsin de.
Buraya maden yaptım yani.
Uşaklar nerede be? Ha yavrum, ha yavrularım bakın ha. Yavrularım bakın hiç ses etmediler yavrularım benim. Ha. Hay oğlum, hay oğlum.
Buraya bir mesele. Nereye koyuyoruz?
Yok. Abi Umut videoda. Abi Umut şu an videoda. Biliyor musun?
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Devam edeceğiz.